Şu anda 1,5 milyar insan açlık sınırının altında yaşıyor. Dünya hiç böyle bir hal yaşamadı. Her sene 1,5 milyar ton yiyecek çöpe atılıyor. Dünyayı iki elin parmaklarını geçmeyecek sayıdaki aile yönetiyor. Bunlar devlet kuruyor, devlet yıkıyor, hükümet kırıyor, hükümet yıkıyor. Nasıl yaşayacağımıza bunlar karar veriyor. Ekosisteme bakın. Ekosistem hiç bugün olduğu gibi bu ölçüde hiç tahrip edilmemişti. Dünyanın dengesiyle, yani dünyanın fıtratıyla hiç bu kadar oynamamıştı insanoğlu. Ama bugün fıtratı bozulmuş bir çevre ve fıtratı bozulmuş bir insan var karşımızda. Bakara suresinin 204 ila 205. ayetlerinde bu ıslah ifsat meselesi çarpıcı biçimde dikkatimize sunulur. Onlar arasında öyleleri vardır ki sözleri seni celbeder, hoşuna gider. Yeryüzünde iş başına geldikleri zaman ekinin ve nefsin ifsadına çalışırlar. Bu ayet-i kerime yaşadığımız hadiseyi vahyin penceresinden tefekkür etme noktasında son derece merkezi bir yere sahip. Bize bozguncuların icraatını, bozguncuların misyonunu anlatıyor bu ayet-i kerime. Onların sözleri arasında bizi celbeden şeyler var. Gelişme, kalkınma, demokrasi, insan hakları, hukuk. Bunlar bizi cezbediyor. Bunlar bizi çekiyor. Ama iş başına geldiklerinde, iktidara geldiklerinde ekini ve nesli ifsat ediyorlar. Bu ekinin ve neslin ifsadı son derece mühimdir. Ne demek? Ekinin ve neslin ifsadı ne demek? Bir kere yeryüzünün fıtratıyla oynuyorlar. Dünyanın Cenab-ı Hakk'ın koyduğu ekolojik dengesini, ekosistemini tahrip ediyorlar. Mao Zedong Çin'de komünist devrim yaptığı zaman ekinlere dadanıyorlar, ekinleri çalıyorlar diye kuşları kitlesel halde kuşları öldürtmüş. Ordu mensupları, güvenlik mensupları, hatta halkın eline silahlar vererek kuş avına çıkartmışlar ve milyonlarca kuş öldürmüşler. Belgesellerde veya internette görsellerini bulabilirsiniz. Ama ertesi yıl ekinlere haşereler dadanmış. Bu defa haşerelerle mücadele etmek zorunda kalmışlar. Bunun tek yolu da Sovyetler Birliği'nden kuş ithal etmek olmuş.
Dünyanın dengesiyle oynamayacaksınız. Cenab-ı Hak kuşa bir misyon vermiş. Görünüşte sizin ekinlerinizi de evet bir miktar hırsızlıyor ama o orada vazifesini yapıyor. Siz onunla kendi heva ve hevesleriniz doğrultusunda mücadele ederseniz Cenab-ı Hak size başka daha büyük sıkıntılar açar. Çünkü dünyanın dengesi böyle, dünyanın fıtratı böyle. Bakın şu anda birçok canlı türü hızla yok oluyor. Hatta birçoğu yok olmuş vaziyette, bir kısmı da hızla tükeniyor. Bu aslında bir alarmdır, bir alarm zilidir. Fütüristler diyorlar ki 2060 yılına geldiğimizde artık eğer bu tahrip tabiatı ve ozon tabakasını ve ekosistemi bu ölçüde, bu hızla tahrip etmeye devam edersek 2060 yılı geri dönülmez nokta olacak. Orası duvara tosladığımız nokta olacak. Ne olacak? Kutuplardaki buzullar zaten erimeye başladı ama bu erime korkunç ivme kazanacak ve kuzey ülkelerinin büyük bir kısmı kabaran okyanusların altında kalacak. Okyanuslar o ülkeleri, o kara parçalarını yutacak. Kuzey yarımkürede bunlar olurken güney yarımkürede kuraklıklar, çok uzun süreli kuraklıklar olacak. Ve bütün bu denge bozukluklarının tetiklediği göçler ve savaşlar olacak. İşte kıyamet. Kendi elimizle yapıyoruz bunu. İnsanoğlu kendi eliyle karada ve denizde fesat çıkarıyor. Bunu yapanlar ifsat şebekesidir. İfsat edenlerdir. Müminlerin vazifesi nedir? Bu ifsat, küreselleşmiş bu ifsat hareketi karşısında ıslah misyonunu kuşanmaktır.